Engelmann, fotosentez yapan ipliksi algleri ve oksijenli solunum yapan bakterileri kullanarak bir deney yapmıştır. Yaptığı deneyde algin farklı kısımlarının farklı dalga boyunda ışığa maruz kalmasını sağlamış, mor, mavi ve kırmızı dalga boylu ışığın düştüğü bölgelerde bakterilerin daha çok kümeleştiğini görmüştür. Buna göre Engelmann deneyi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Deneyde ışık şiddetinin fotosentez hızına etkisi araştırılmıştır. Evet, burada baktığımızda ışık şiddeti ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiştir. Sadece e, ışık renkleriyle e, ilgisi araştırılmıştır diyebiliriz. Birinci ifademiz yanlıştır. iki. Fotosentezin mor ışığın düştüğü kısımlarda daha hızlı gerçekleştiğini ispatlamıştır. Yine e, şekli incelediğimizde ipliksi algleri görüyoruz. Oksijenli solunum yapan bakteriler var ve e, burada bu bakterilerin e, nerede kümeleştiğini bu kısımlarda ve kırmızı kısımlarda kümeleştiğini daha fazla görmekteyiz. O nedenle fotosentezin mor ışının düştüğü kısımlarda daha hızlı gerçekleştiği doğrudur. üç. Yeşil ışıkta algler fotosentez yapamamıştır. Yeşil ışıkta algler fotosentez yapmıştır fakat çok düşüktür. Bu nedenle üçüncü ifademiz yanlıştır. Doğru olan seçeneğimiz B şıkkıdır.